Bizlerle birlikte Five Nights at Freddy's bir oynayacağız. altıncı night'ta kalmıştık. Hmm. Bayağı bir zorlayacak tabi. Basayım <laughs> basmayayım yani korkuyorum. Hadi basalım. Hmm. Bu arada <laughs> Minecraft Map serisi başlar başlamaz bitti. Çünkü baktım ilk önce multiplayer map'ler görmüştüm. Yükledim, çok güzeldi. Yani o arkadaşım gelince e, iki kişilik map'ler olarak gelecek. O yüzden hafta içi şey yani map tanıtım belki yaparım. Onu şimdiden söylemeyeyim. O zaman görürsünüz. Sağdakini bilmem. Altın, altıncı night bayağı hızlı oldu. Kaan sekiz bölümde altıncı night'te şu an. Biz daha dört bölümde. Dın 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 dın. Bir ayağım. Dın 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 dın. Gitti, ben başka tam oyuna bakacağım. Hep aynısını diyorum başka bir tarafa bakarken. O zaman artık bakmayacağım. Hmm. Para. Şu an hop. Üç M oldu. Şarjımız şu an çok düşük.
Yani bu night'ta, yani bu A M'de dört dört A M'de olsaydık daha şanslıydık ama dört A M yüzde otuz hadi. Bakalım. Demet Akalın. Hmm. Şu an kimse yok, hadi be şu an. Abi. Nereden geldi? Ya. Şanssızlığa bak ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla Five Nights at Freddy's bir videosu için like atmayı unutmayın. Bay bay demeden önce bir şey diyeceğim. Evet, çok kısa oldu ve bir night. Evet, Kaan arkadaşımız yani, e, diyor, de, diyor ki daha fazla bölüm olunca daha güzel oluyor. O yüzden ben de videoyu burada durduruyorum. Umarım beğenirsiniz. Bay bay.